Merhaba, Bilim ve Ötesi kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi dolu bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, varsa görüşleriniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çayınız, kahveniz hazırsa başlayalım. Distopik romanlar gerçek oluyor. Büyük şirketler çalışanlarının zihnini okumak için yatırım yapıyor. George Orwell'ın 1984'ünü aratmayan bir dünyaya adım atın. Büyük şirketlerin yatırım yaptığı son teknoloji fazlası ile korkutucu. Çalışanların zihnini okumayı hedefleyen bu teknolojiye birçok şirket yatırım yapmaya başladı bile. Eminiz ki ellerinde olsaydı çoğu patron çalışanlarının zihnine girebilmeyi isterdi. Kötü haberse günümüz dünyasında artık bu mümkün olabilecek. Geçtiğimiz son yıllarda çalışanların zihninden geçenleri okuyan bir alet vaat eden firmalar ortaya çıktı. Inner Eye isimli İsrail asıllı bir şirket, başlıklı kulaklıklarının makine gücü ve insan zihni gücünü birleştirdiğini iddia ediyor. Bu da işçilerin yaşadığı kararsızlığın üstesinden gelmesine yardımcı olarak eskisinden daha verimli ve çok çalışmasını sağlıyor. Şirketin internet sitesinde bizleri şöyle bir yazı karşılıyor. İnsanlar ve makineleri bağlayarak Inner Eye en iyi iki dünyayı bir araya getirir. Fazlasıyla distopik değil mi? Üstelik bu gelişmekte olan bir pazar. Yani büyük şirketler bu teknolojiye yatırım yapmaya başladı. Bu teknolojinin bahanesi ise çoktan hazır. Eğer verimliliği artırmak için kullanılmasa bile çalışanların mental sağlıklarının kontrolü için kullanılabilir. Yani teknik olarak çalışanların zihninin içini gözlemliyor olacaklar ama onların iyiliği için. Çalışanlara hiç vakit kaybetmeden karar vermelerini sağlamayı vaat eden Inner Eye, sıradan işçileri süper insanlara dönüştürüyor. Emotiv ise sadece çalışanlarını mutlu tutmak istediğini söylüyor. Emotiv CEO ve ortak kurucusu Tanley, bu teknolojiyi sorumlu bir şekilde tanıtmayı isteyen kişilerle çalışmamız gerektiğinin bilincindeyiz. İşçileri gerçekten güçlendirmeyi ve onlara yardım etmeyi istemeleri gerekli dedi. Bu teknoloji her ne kadar ilginç olsa da çalışanlarından bazıları mahremiyet gerekçeleri yüzünden bundan hoşnut olmayabilir. Ancak mahremiyetin de yanı sıra şirketlerin gerçekten böyle bir teknolojiden memnun kalıp kalmayacakları da belirsiz. Fakat bazı işverenlerin yoğun ilgisine bakınca belirli bir kesimden ilgi görecek gibi görünüyor. Siz bu teknoloji hakkında ne düşünüyorsunuz? Benzer bir uygulamaya izin verir miydiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videomuz buraya kadar. Varsa görüşleriniz yorum kısmında belirtmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.